İkinci konuğum e, yine şair bir arkadaşım, arkadaşımız e, Ferudun Eren. Ferudun Eren e, bizim e, şair arkadaşlarımızdan biri. Biz bu gece onu konuk edeceğiz. Aramızdaysa, onu da bize istek gönderirse isteğini kabul edeceğiz. Bize istek gönderirse memnun oluruz. Evet, şiir istiyoruz Mehmet Hocam demiş birisi. Okuyacağız. Evet. E, Feridun Hocam aramızdaysa bize bir istek atsın. Biz onu hemen kabul edelim. Halil Orhan, evet, fon müziği yüksek, yüksek biraz demiş. Ayarladım onu Orhan Hocam. Onu ayarladık. İnşallah sizin düzgün gelir. Feridun Hocam sizi bekliyoruz. Ee, bize bir istek gönderin. Hatta mısınız? Ben Feridun Eren buradan bağlanın demişiz. Bana istek atabilirsiniz oradan. Bana istek atın. Feridun Hocam bana istek atın, kabul edeyim. Çünkü başka istekler de var. Karışmasın diyorum. Şu anda çünkü programa sizi davet etmişiz. Ee, başka programa katılmak isteyenler de var bu arada. Ee, onları da aslında bir gün özgün bir program yapacağım. Ee, isteyen herkesin e, dışarıda e, olsun şiirlerini dinlemek istiyoruz. Ee, güzel bir program olmasını dinliyoruz. Ee, Feridun Bey, ben başka bir isim altında birisi ben Feridun Eren demiş ama ben bilmiyorum hocam, siz misiniz? Bana bir istek atsanız, böyle bir istek gönderin, ben hemen kabul edeyim buradan. Çünkü sizin isminizi göremediğim için. Remzi hocam hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Bir bakayım hele ben. Bu kimmiş? Neydi? Sait, Sait Eren demiş. Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım. Sait Eren'e gönderdim. İnşallah yanlış değildir.
Evet, gönderdim istek. Bekleniyor diyor. E, bu arada Emine Hanım'a e, teşekkür ederiz. Bizim programımıza katıldığı için. Emine Hanım gerçekten genç bir şairimiz e, ve yazarımız. E, İnşallah ileride daha da iyi olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben istek gönderdim ama e, istek hala bekleniyor diyor. Veya siz gönderin bana. Sizinkini kabul edeyim. E, Feridun Bey. Evet, bu arada o zaman e, katılamıyor diyor. Bana katılamıyor demiş. Gönderdiğiniz link, Sait Eren linki de isteğimi reddetti. O zaman e, ben bir şiir okuyayım. E, bizimkiler gelene kadar veya istek gelene kadar diyelim. Evet Feridun Bey, gördüm sizi. İsteğiniz gelmedi. Dur bir, bir de size göndereyim. Evet, size istek gönderdim Feridun Bey. O zaman ben vazgeçtim şiir okumaktan. Çünkü Feridun Eren hatta geldiğini söylüyor. Evet, sizi gördüm. İyi, iyi akşamlar.
Gördüm sizi. İyi akşamlar hocam. İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam.
Ee, bu kim? Bu, bu diğeri kimdi? Sait Eren.
Çünkü Feridun Eren hatta. Evet hocam. Allah razı olsun.
Evet.
Ha, tamam. Tamam.
Gördüm sizi.
Teşekkür ederim.
Ses çok geç mi geliyor?
İyi akşamlar hocam. İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Sesi, sesi kısabilir miyiz oradan?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam. Hemen kısıyorum birini.
E, çünkü ses bana tekrar geri dönüyor. Ne oldu? Yayından mı koptunuz? Ne oldu? Yine mi gittin Feridun Bey? İstek tekrar gönderdim Feridun Bey size.
Evet, sizi bekliyoruz. İstek gönderdim. Feridun Bey biraz hatta gecikecek. Ee, arkadaşlar bekletmek istemiyorum. Bir şiir okuyayım size. Evet, ben bir şiir okuyayım. Yani biraz e, Feridun Bey'i Feridun Bey katılamıyor diye tekrar bir mesaj geldi bana. Ee, yine bekleyeceğim. Yine e, yine atacağım Feridun Bey'i. Ee, bir şiir okuyayım o zaman size. Gidiyorum. İşte gidiyorum. Bütün alışkanlıkları geride bırakarak. Yüreğimi yerinden söküp öyle gidiyorum. Veda etmeden. Gözyaşlarıma sıkıştırdığım sevdamı bırakarak gidiyorum. Tıpkı anamdan doğduğum gibi çıplak bir şekilde gidiyorum. Hayallerimi, sevinçlerimi, maviye çalan düşlerimi sana bırakarak içim paramparça bir şekilde gidiyorum. Tenimi saran akşam kızıllığı içinde yarama tuz basıp bütün kederleri içime atıp susarak gidiyorum. Görmezden gel ince gülüşlerime düşen hüznü. Gözlerimin buğusunu, umutsuzca gözlerimden akan anılarımı alıp gidiyorum. Gözlerimin açıklığına eşlik eden maviyi geride bırakarak gidiyorum. Gidiyorum buralardan. Anılarım içinde çığlıklara boğulmuş, yüreğim ürkek, bedenim titrek. Belki de sana nihai dokunuşum olacak. Belki de son kez kapıyı çarpıp çıkacağım. Ve en acımasız yola üstelik tek başıma gideceğim. Sevdamın doruğundayken, yüreğim güneşe vurulmuşken bırakıp gidiyorum en yalnız halimle ve en sade halimle çekip gidiyorum. Yarım kalmadan uykularım, sarıya çalmadan umutlarım, içime acılarımı gömerek öyle bırakıp gidiyorum. Kimseyi kırmadan, yakmadan, yıkmadan, küçük depremlere aldırmadan son defada olsa geriye dönüp bakmadan çekip gidiyorum. Evet. Feridun Bey gelene kadar dedik bir şiir okuyalım. Evet. Şimdi Feridun abimize bir daha yetişelim. Bakalım Feridun abimiz burada. Kat, isteği tekrar gönderiyorum. Ee, hadi be Feridun abi, bizi bayağı beklettin. Bu iş Evet, bağlanıyor diyor. Evet, bağlandık. Ee, fazla zamanını almayacağım. İyi akşamlar diyeyim, hemen başlayacağım.
İyi akşamlar hocam.
Bu aksilik nereden kaynaklandı ya? Şimdiye kadar böyle bir şey yoktu.
Yo, şimdi birden başladı. Ben de anlamadım hocam.
Evet. O zaman hemen başlayalım. Ben fazla bir şey yapmıyorum. Ee, sizi biraz tanıyalım Feridun Bey.
Evet hocam. Hocam ben de yirmi yirmi beş yıldır mali müşavirlikle uğraşıyorum. Ee, Şanlıurfa'dayım ben, biliyorsunuz zaten.
Evet.
Bunun yanında şiir, roman yazıyorum. Bu şekilde hayatım devam ediyor hocam.
Evet. Ee, peki şiir çalışmalarınız falan e, ne durumda şu anda?
Şu anda üç tane kitabım yayınlandı hocam. Şiir dalında zaten. Ee, şu anda dört beş kitap da hazırlık aşamasında.
Güzel.
Bir iki roman çalışmamız var bu şu anda devam etmekte olan. Ee, bir de çocuklar için e, evet, masal tadında.
Onlara geleceğim sırayla. Böyle bir, bir şiirlerinize bir başlayalım yani.
Evet.
Bir, bir millet senden bir şiir dinlesin.
Evet hocam.
Geç kaldık.
Evet. Okuyayım bir tane.
Hemen bir şiir. Hemen oku bir tane bir şiir. Bekliyorum.
Tamam hocam. Gazap rüzgarları. Nasıl öldürsem, nasıl öldürsem seni? Hikayenin en güzel yerinde gelişi güzel mi? Yoksa sebepsiz aniden mi? Bazen insanın ölümü yeni bir serüvenin başlangıcı. Bazen de bir sarsıntının şiddetle yağan dolunun ardında kalan taze yeşil kayısı taneleri oluyor. Ne sevinebiliyorsun ne de üzülebiliyorsun. Bir çocuğun bakışlarıyla ganimetlerin en tınısı, bir büyüğün nazarıyla gazap rüzgarları oluyor her şey. Ben ne uyum ne de bu. Ben şimdiki benim. Ne evvel ne de sonrası. Ben şimdiki benim.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Güzel bir şey.
Teşekkür ederim hocam.
Gazap rüzgarları deyince akl, aklıma şey geldi.
Allah razı olsun. Gazap rüzgarları. Evet. Gazap üzümleri.
Gazap üzümleri geldi. Bundan otuz yıl önce okuduğum bir kitaptı.
Üzümleri geldi. Evet.
Hala unutmadım o kitabı.
Evet.
Ee, hemen aklıma gelen ilk kitaptı o romandı. Çok güzel bir roman Steinbeck'indi. Ee, evet.
Aynen hocam.
E, e, kitaplarını bir görelim. Hani bir bakalım var mı yanında? Göster bile ekrana bile.
Evet hocam. Cemre iki var.
Evet, Cemre iki var.
Cemre bir var çıkan kitaplar arasında.
Evet. Cemre bir. Bir tane daha olacaktı değil mi?
Cemre iki. Evet.
Evet. kırk. Bu ters okunuyor da.
Kırk kırık oda.
Evet.
Evet aynen. Ben doğru gösteriyorum ama
<laughs> Ters görünüyor. Evet.
ters görünüyor hocam.
Böyle çevir, ters çevir. Ters çevir böyle. Ha, böyle tam yok, yine olmadı. Ters gösteriyor. Yazılar ters gösteriyor. Evet.
Aynen aynen aynen.
Evet, doğrudur. Kamera, ön kamera ya. Ön kamera olduğu için.
E, aynen hocam yani.
Doğrudur.
Peki e, Feridun Bey, kimden etkilendiniz? Nasıl etkilendiniz? Şiir yazma çalışmalarınız nasıl başladı?
Hocam ben ortaokul yıllarında başladım. Ee, kendi duygularımı şiire dökerdim. Bir iki roman çalışmam vardı ortaokul lise dönemlerinde. Fakat hiçbir zaman bunu toplayıp derlemedim. Yani yazıyorduk, atıyorduk. Ee, aklımızda o zamanın işte şartlarından dolayı e, kitaplaştıracağız öyle bir şeyimiz olmadı hiçbir zaman. Yazıyorduk, yırtıyorduk, atıyordu. Ee, sonra ben üniversite yıllarında Nurullah Genç var. Tanıyorsunuz ünlü şairimiz, Yağmur şiirinin sahibi.
Evet. Evet.
O bir yıl boyunca bize hocalık yaptı. Ondan etkilendim biraz. Ee, üniversite yıllarımızda yine yazıyorduk ama yine biriktirme yoktu yani. Böyle toplayayım sonra kitaba dönüştürürüm diye bir şey yoktu.
Gün, günlük.
Yine yırtıyorduk, atıyorduk. Günlük aynen. Hatta arkadaşlara okurduk hocam.
Evet.
Lise, üniversitede özellikle. En son Faruk Bey var. Tanırsınız Faruk Habiboğlu, Mehmet Faruk Habiboğlu.
Mehmet Arif, evet.
O da bir şairimiz, çok iyi yazan, kalemi güçlü olan bir abimiz. Ya o önerdi, dedi ki ya bundan sonra yazdıklarını atma dedi. Biriktir dedi. Niye atıyorsun, yırtıyorsun, atıyorsun? O şekilde biriktirmeye başladım ben. O şekilde başladık yani. <laughs>
Güzel, güzel, güzel. İyi bir çalışma. Ya yapma, yani yazdıklarını insan bir kenara bırakmalı.
Evet.
Ee, gün olur işte güzel bir kitap oluyor.
Aynen.
Gün olur güzel bir roman olur ileride. Peki bir şiir daha alalım sizden.
Evet.
Bir şiir daha alalım.
Hemen bir şiir okuyayım hocam.
Bir şiir daha alalım sizden.
Ee, bu şiirimin ismi hocam Dut Ağacı.
Evet.
Ee, bir de hocam ben yani kafiye mafiye uymuyorum. İçimden geldiği gibi yazıyorum. Tabii şiir, oturup şiir yazmak zor.
Ya,
Bir şey gelecek ki yazacaksın. Yani ben oturup roman yazabilirim ama oturup şiir yazamam ben.
mutlak.
Ee, o anda içimden ne doğuyorsa ne geliyorsa o şekilde yazıyorum.
Doğrudur.
Ee, şiirimin ismi Dut Ağacı. Beni neden sattın birkaç İstanbul'a?
Tamam.
Beni neden sattın birkaç İstanbul'a? Artık zapt edemiyorum mahzendeki ruhlarımı. Kafamdaki gergedanlar da çok büyüdü. İyi ki dinozorlar mevsimi değil, değil iklimlerim. Cemreler düşmedi boynu bükük nergislerin kucağına. Giderken dönecektin kışın ilkbaharında. Beni üzme, beni üzüm, üzmemeye söz vermiştin babamdan kalan o son dut ağacın altında.
Güzel. Güzel. Ağzına sağlık.
Böyle hocam.
Güzel.
Evet.
De, dediğin gibi şiir, şiir bir şeyden etkilenerek yazılan şeydir.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Bir kelime hazinesinin buluşmasıdır.
Evet.
Yani kelimelerin, kelimelere anlam yüklenilen yerdir.
Aynen.
Ee, bir e, kelime, e, ne, ne diyelim onlara? Yani bir duygu zenginliğidir kelimelerin üzerindeki şiir budur. Ee, onun için biz de çevremizde gördüğümüz olaylardan, es, yani gördüğümüz o, güzelliklerden ne yapar?
Evet. Yani
Etkilenerek e, şiirler yazabiliriz.
evet.
Ve ağzına sağlık, güzel olmuş.
Aynen. Yani isteyerek, evet.
Da,
Ben oturup şiir yazacağım diye yazamam. Yani şimdi canım şiir yazmak istiyor diye yazamıyorum ben.
e, hiçbirimiz yazamayız. Yani e, bu roman dediğin gibi roman değil ki. Bir, bir cümle yazalım, iki cümle yazalım.
Evet, aynen.
Şiir duygu yüklüdür. Yani o an duygulu olman lazım. İçinden gelecek onu yazmak için.
Aynen hocam.
E, mutlaka yani güzel. E, peki başka roman da çalışmam var biliyorum. E, masal.
Bir iki roman çalışmamız vardı hocam. Bitti çok şükür hemen hemen.
Evet, evet dinliyorum.
Ee, İnşallah bir iki hafta içinde, yani bu pandemiden dolayı zaten bekliyoruz.
O, o ne?
Ee, hocam konu bin dokuz yüz on beş yıllarında e, Urfa'nın bir köyünde geçen bir olayı anlatıyoruz.
Onun konusu ne siz? Biraz ufak.
bin dokuz yüz on beş olaylarında. E, Ermeni bir çocuğun e, arkada unutulması.
Ee, evet.
E, o şekilde ve başına gelen olaylar anlatılıyor.
Evet.
E, bitti çok şükür. E, kapağı da geldi. Amerika'dan bir arkadaş e, kapağı tasarladı. O da bitti. E, İnşallah Neşet hocamın e, şeyiyle e, yakında inşallah X onda basmayı düşünüyoruz yani.
Güzel.
E, diğer çalışmamız da inşallah.
Bek, bekliyoruz. Evet, sabırsızlıkla okuyacağız.
Diğer çalışmamız da hocam, evet. E, vali, biz çocukken validem e, devamlı masallar anlatırdı. Böyle on beş yirmi tane masal anlatırdı.
Evet.
E, o hafızamda hala duruyor hepsi en ince ayrıntılarıyla. E, birini bitirdik çok şükür. Onun da resim çalışmaları, ön kapak çalışmaları başladı.
Evet.
E, bir piyasaya sürelim nasıl bir tepki gösterir diye. Diğerleri de hazır çok şükür. Yani on on beş taneye yakın anneme dair hikayeler bir, anneme dair hikayeler iki, bu şekilde de gitmeyi düşünüyoruz. Eğer biri ne güzel şeyler gelirse inşallah, böyle hoş tepkiler gelirse o diğerlerini de yayınlamayı düşünüyoruz hocam.
Yani güzel. O masalları biz de dinledik. Yıllarca küçükken, çocukken büyüklerimiz anlatırdı bize.
Aynen.
Hala benim aklımda da var bir iki tane böyle güzel e, anlatılan.
Evet. Evet.
Yani gerçekten o zamanlar güzel bir şeydi. Şimdi o duygular ailede de yok. Yani herkes bir ailenin içinde oturmuş telefonla oynuyor.
Aynen.
Kimse ne bir şey anlatıyor.
Telefonu.
Kimse ne... Yani bu farklı, bilmiyorum. Çok farklı oldu ya dünya. Öyle diyorum. Yani teknoloji hayatımızı...
Aynen. Bir de hocam, e, evet.
Bir de bizim masallarımız hocam, yani biraz içine girdiğimiz zaman e, hani bize Avrupa'yı dayatılan masallar var. Cinderella'ymış, Kül Kedisiymiş. Bu masallarımızı onlarla karşılaştırdığımız zaman onlarda bir iki yani olay bir iki olay var diyelim ortalama. Ama bizim masallarımız anlatılmaz hocam.
Evet.
Hep artık önümüz mü tıkanmış yoksa devamlı yüzümüzü Avrupa'ya döndürmüşler mi? İnşallah bundan sonra bu coğrafyadaki masallar da inşallah yeryüzüne çıkar inşallah hocam böyle. Daha çok insana ulaşır inşallah.
İnşallah güzel eserlerini bekliyoruz. Güzel e, eserlerin inşallah e, biz e, Urfa'da birlikte bu pandemiden sonra açılacak fuarlarda da görmek istiyoruz.
İnşallah hocam.
Yani bu pandemi süreci biraz bize etkiledi ama e, pes etmek yok. Bu programlarla devam edeceğiz. Şu anda canlı yayınlarla devam ediyoruz. İnşallah ileride daha güzel e, şeyler yapacağız, etkinlikler yapacağız. Bunu emin olabilirsiniz.
İnşallah hocam. İnşallah.
Peki bir şiir daha dinleyelim sizden. Bir şiir daha alalım bu arada.
Bir şey daha okuyayım. Evet hocam.
Bugün, bugün şiir gecemiz bizim ya.
Evet. Bazen hiç tanımadığın biri, görmediğin, duymadığın, tatmadığın duyguları, umutları kulağına fısıldar. Birden sevinç kanatların belirir. Hoş geldin yine. Ey iyi niyetler perisi. Sonra bir karga gelir, patlatır her şeyi aniden. Zihninde belireni, daha zaman meftumu olmuşmamışken, biraz olsun yüreğinde senden taraf tutmamışken, yine bomboş bir boşluk, yine en dibinde ben, yine yalnız ve çaresiz hülyalar. Ben, ben ve yine ben. Hem küçük hem de büyük benler. Kafamdaki tom, tüm soru işaretlerim her birinin ayrı bir deli yarısı. Kafamdaki tüm soru işaretlerim her birinin ayrı bir deli yasa, yasası. Odamın ortasında vazosuz masam ve mutsuz sandalyeler takımı. Çoktan kimsecikler uğramaz olmuş. Ne elde ne de ayakta kalmışlar. Her biri, her biri ayrı bir düşünce yapısı kaplamış. Top patlasa duyulacak yok. Hallerindeler. Sonra yine ben kendimle baş başayım. Karşımda kırık bir ayna her haliyle hem kendini hem beni ele veriyor. Dışarısı buz, tüm çizgileriyle birlikte. Hadi bize cevap ver toptan. Tatmin edici olsun, deli gibi deli gibisindeler. Tüm her tüm herkes bu saatten sonra menzilinden çıksın, yoksa ukalalar nereden size bulaştık bu gecenin on ikisinden sonra. Bu kadar hocam.
Çok güzel. Ağzınıza ve yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben ben de sana bir şiir okuyayım o zaman, güzel bir şiir gecemiz olsun.
Evet hocam.
Bir şiir de ben okuyayım. Dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz belki bekliyordur.
Evet.
Mahpushane. Ah ah yani Türkiye'nin yarayan kanası, ne kanayan yarası diyelim ona. Mahpushane. Gözlerim umudu kurşunlar. Karanlığa gömülürken yalnızlığım. Çarmıha gerilmiş nefesimde sıcak bir iklim yaratırım mahpushanenin soğuk duvarlarında. Çıplak ayakla çıkarım görüşe, aldırış etmeden buz kesen ayaza. Gözlerimin arkasındaki tel örgülere asılı kalır hasretim. Çatlayan dudaklarımdan süzülür memleket ezgileri. Kanar yüreğim, tutmaz ellerim. Solgun akşamların yalnızlığında sadece nefesimi hissederim karanlıkta kaybolan gecede. Gülüşlerime prangalar vurulmuş, ağlayışlarım yüreğimden çıkıp gözlerime çökmüş. İçimdeki göçüklere düşmüşüm, anılar hırpalar yüreğime. Kapatır yüzümü kan bulutları, gece üşür avuçlarımda. Yakarken sigaramı duvar dibinde, bir oh çekerim her nefeste. Sanki bir kadın eli değer tenime, bağdaş kurup otururum yosun tutan insanlığın üstüne. Bir deprem olur yüreğimdeki yalnızlık. Dudaklarımdan düşer gülüşlerim. Demlenir yüreğimdeki hasret sancısı ve ben ölümü göze almışım yıkılmış umutlarımın enkazında. Çığlıklarım bana geri döner gece çökünce mahpushaneye. Nemli duvarlar kalır benden geriye, bir de duvarlara yazdığım dizeler. Ve ben yok olan insanlığı arıyorum kimsenin bulamadığı, hatırlamadığı bir yerde. Evet, böyle bir hapishane şiirimiz de var.
Çok güzel.
E, Feridun Hocam, program güzel gidiyor. Şu anda e, bizim programlarımız böyle devam edecek.
Evet hocam.
Peki ne düşünüyorsunuz bu e, programlar hakkında, ne düşünüyorsunuz? Görüşleriniz nelerdir? E, faydası nedir?
Hocam zaten e, bu pandemiden önce de sizlerle buluşuyorduk. Balıklıgöl'de olsun, e, ki, ta, kitap tahlillerinde e, buluşuyorduk.
Evet.
E, herkes diğer arkadaşlardan epey bilgi alıyorduk. Hani tecrübe alıyorduk. Bizi kamçılıyordu en azından bize. Daha çok çalışıyorduk bu konular hakkında. Bu programlar da öyle yani. Allah herkesten razı olsun. İyi ki böyle programlar var yani. Yani şevkimizi artırıyor hocam.
E, bu programları,
En az şevkimizi artırıyor bu programlar yani.
evet, yani bu bağlantımızı koparmıyor. Pandemin de olsa biz ne yapıyoruz?
Hayır.
Devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Yok. Aynen.
Bu bir mesaj. Öyle diyelim.
Yani şevkimizi artırıyor hocam gerçekten yani ya.
Bundan sonra da da böyle. Evet.
Evde tıkanıp kalmamız gerekmiyor. Artık zaten biliyorsunuz artık internet çağındayız.
Evet.
Aynı anda herkesle aynı bağlantıyı kurabiliyoruz. Allah razı olsun herkesten yani.
Evet. Bu arada mesajlar geliyor üst üste, görüyorum. E, yüreğinize sağlık hocam, Feridun hocam diye mesajlar bize de geliyor, size de geliyor. E, Meral Hanım, Remzi Kara bugün e, baştan beri beni dinliyor. E, teşekkür ederim Remzi Hoca'ya da.
Evet.
Diğer Mehmet M. ACIOĞLU diye bir arkadaşımız, akrabamdır yüzde yüz. O da beni dinliyor, bizi dinliyor.
Evet.
Hepsine selamlarımızı iletiyoruz. E, güzel bir e, şiir dinletisi olma, olmak için uğraşıyoruz. E, bir şiir daha alalım sizden Feridun Bey. Bu şiirlerimizi millet dinlesin bir ona göre.
Bu, bu şiiri hocam, bu şiiri Ankara'dayken yazdım ben hocam. Ee, bir iş için Ankara'ya gitmiştim. Çocukları özlemiştim.
Evet.
Ee, lokantanın bahçesinde otururken birden içime doğdu yazdım. Şiirimin ismi Ankara ve Harun. Oğlumun ismi Harun. O zaman küçüktü, bebekti.
Evet.
Küçük bir lokanta Ankara'da. Bahçesinde birkaç gül ağacı. Masada duran tüm dünyam. Şimdi gelip geçenler. Her birinin aklında bin bir dert, sevinç. Geçip geçip akan insan seli. Akan benim oysa. Siyahı, beyazı, sarı benizlisi. Ben ise bin bir parça. Bir parçam Urfa'da, bin parçam Ankara'da. En büyük parçam şimdi Harun'da. Aklım aklımın içinde, aklımın içinde Harun. Bir de ne değişi, gülmesi, ağlaması. Ben Ankara'da, Ankara bende. Dünya bende, ben Harun'dayım şimdi. Başladı yağmur yavaş yavaş yağmaya. Gözlerimle birlikte ağlamaya. Beni ıslatan yağmur değil aslında. Beni ıslatan son çaresizliğim, beni ıslatan Ankara.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Güzel şiirler dinledik. Ee, Feridun Hocam, yani gerçekten e, dinlemeye değer şiirlerdi bunlar.
Allah razı olsun.
E, ileriki zamanlarımızda güzel bir daha geniş programlarda e, birçok daha güzel şiirler dinlemek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Çalışmalarınızın devamını diliyoruz. E, biz de e, Şanlıurfa Yazarlar Platformu olarak e, yanınızdayız.
Teşekkür ederim hocam.
Bunu biliyorsunuz. Desteğimiz devam edecek.
Teşekkür ederim hocam.
E, bu arada bir mesaj daha dinleyenlerimize de söyleyeyim.
Allah razı olsun.
Değerli izleyicilerimiz ve bizi duyan ve izleyen sonradan e, arkadaşlara şunu söylüyorum. İçinizde şair, yazar ve bu duygular yüklü insanlar varsa, çalışmalarınız varsa bekliyoruz programlarımıza. Grubumuza gelin, grupta bizimle paylaşın. Sizi de konuk edelim böyle güzel programlarda. Birlikte daha nice e, güzel programlara birlikte imza atalım.
Diyorum. E, Feridun Hocam, e, programın sonuna geldik. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Son cümlelerinizi alalım.
Hocam bu platformdaki herkesten Allah razı olsun diyorum. İyi ki varlar. İyi ki böyle bir program var hocam. Teşekkür ederim herkesten.
Biz teşekkür ederiz. E, başarıların devamını diliyoruz.
Allah razı olsun.
E, şimdi evet, programımızı e, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun hepinizden.
E, programımızı kapatmak zorundayız çünkü biraz sonra otomatik bize atacaklar.
Teşekkür ederim.
Instagram'ın böyle bir özelliği var.
Teşekkür ederim hocam.
O yüzden. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun herkese.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik değerli arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz. E, ileriki programlarda yine güzel şeylere imza atacağız, etkinliklerimize imza atacağız. E, bize destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, katılan herkese sevgi, saygı, selamlarımızı iletiyoruz. Bu arada adını görmeden e,